İkinci soruya bakalım. ABC otomobillerinin 100 kilometredeki yakıt tüketimleri litre olarak sırasıyla 13 eksi 2T, T artı 4 ve 14'tür. Yakıt tüketim bakımından 3 aracın en ekonomik olanı A, en ekonomik olmayanı C'dir. Ve dolayısıyla 13 eksi 2T küçüktür T artı 4 küçüktür 14 olur. En az tüketen A, en fazla tüketen C, sonra B. Şimdi bu eşitliklere bakarsak T artı 4 küçüktür 14 ise T küçüktür 10. Şu ikisine bakalım. 13 eksi 2T küçüktür T artı 4, 9 küçüktür 3T, T büyük 3. Ama bitmedi. Çünkü burada önemli olan husus şu. 13 eksi 2T sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Dolayısıyla 2T küçüktür 13, T küçüktür 6,5 olmalı deriz. Dolayısıyla T 3'ten büyüktür, 6,5'tan küçük olmalıdır. T'nin alabileceği tam sayı değerleri 4 olur, 5 olur, 6 olur. Kaç tanedir? 3 tanedir deriz. Doğru seçenek Bursa.